Altın ilk metal para, ilk değil ama en önemli metal para. Eskiden beri Sümerler, Roma'dan bu yana efendim Orta Doğu'da e, altın para var. Kağıt paraya geçildiğinde de biliyorsunuz önce altına göre, altın rezervine göre kağıt para çıkarıldı. Bir merkez bankası altın rezervi ne kadar altın rezervi varsa ona göre kağıt para çıkardı. Ama sonra o ilişki koptu. Kağıt para e, altından koptu. Ne zaman? E, bin dokuz yüz yirmilerde falan koptu. E, savaş, hatta Birinci Dünya Savaşı'nda koptu. Sonra Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra tekrar altına bağlı paralara dönme e, çabası yürütüldü. E, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, dolar altına bağlı bir para haline geldi. E, efendim şey dolar karşılığında altın garantisi söz konusuydu. Ama bir dönem bin dokuz yüz yetmiş başlarında A B D'nin e, para hacmiyle altın rezervi arasındaki şey koptu. O garantiyi A B D yürütemedi ve şeyden, o sistemden çıkıldı. bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana e, dolayısıyla yetmişe kadar altın paraların şeyiydi, ne diyelim işte e, temel belir, ölçüsü belirleyicisiydi. yetmişlerden sonra o ilişki koptu. Artık altın bir parça tarihsel şey olarak, e, bir e, değer aracı olarak e, kaldı ama yine de şöyle bir şey var. E, o geleneksel e, talep e, devam ediyor. Altın halen bir yatırım aracı, halen bir e, güvenli liman olarak görülüyor. En önemlisi işte yatırım aracı olması. Altın talebinin önemli bir kısmı oradan geliyor. Neredeyse yüzde otuz falan oradan geliyor. Ee, bir kısmı mücevher kullanımı halen var. O bir tutku devam ediyor. Ee, önemli bir e, talep faktörü merkez bankalarının altın tutması e, rezervlerinde. E, son yıllarda orta bir artış görüyoruz. E, bir talep de oradan geliyor. Küçük bir talep endüstriden geliyor. Teknoloji ürünlerinde altın e, girdi gibi kullanılıyor. Geçtiğimiz bir yıllık sürede neredeyse yüzde kırk beş elli dolar bazında bir altın fiyatı artışı gördük. E, beklenenin üzerinde arttı.
E, son dönemde bu hızlı bir artışa dönüştü. E, dolara olan güvende bir azalma var. Trump ve ticaret savaşları o güveni azalttı gerçekten. Belirsizliği de artırdı. Dolar, Amerika Birleşik Devletleri'ne dolara güveni de e, azalttı. E, A B D'de faiz oranları pik yapmıştı, artık iniş sürecinde. E, önümüzdeki dönemde dolarda biraz zayıflama e, beklentisi var. Bunlar şeyi artırdı. Ne diyelim, dolar talebini hem e, özel piyasada hem merkez bankaları nezdinde artırdı. Bir başka şey, e, A B D Rusya e, üzerinden, İran e, üzerinden diğer ülkelere de yaptırımlar uygulamaya başladı. E, yaptırım e, demek daha çok şu demek, bu ülkelerin A B D'deki dolar e, veya tahvil rezervlerine el konuluyor. E, Rusya'nın üç yüz milyar dolarına el konuldu. Bu çok ciddi bir şey. E, ne diyelim işte, yani hukukun zorlanması veya el koyma, hukuk dışı ve bu birçok ülkeyi rahatsız etti. Son dönemde Çin e, dünya altın ticaretinde ve bu altın rezervlerinin korunmasında da merkez olmak istiyor. Yani fiziki altınları ülkelerin bir kısmı şeydedir, Londra'dadır tarihsel olarak. E, hatta bizim Merkez Bankamız bile Londra'daki altının bir kısmını Türkiye'ye transfer etti e, geçtiğimiz yıl vesaire. Hep bu güvensizlik, hep bu blokade, blokaj riski nedeniyle. Dolayısıyla bu e, şeyden, bu yaptırım ve blokaj riskinden korunmak için merkez bankaları e, iki bin yirmi ikiden Ukrayna, Rusya o yap, ilk yaptırımların başlamasından sonra şeye kaymaya başladılar bir parça. Altın almaya başladılar. Özellikle Amerika'da bu e, bütçe anlaşmazlığı ve kamu e, kapanmasıyla, kamu hizmetlerinde kapanmalar nedeniyle güvensizlik arttı. Tekrar bir talep geldi oradan. Yani bin ton, yıllık bin ton gibi falan şeylere ulaştı o e, talep. E, bu da az değil. E, her yüz ton altın fiyatında bir şeye yol açıyor. Yaklaşık yüzde bir nokta yedilik bir artışa yol açıyor. E, sıçrama sonra bir şey yaratır. Düzeltme getirir. Kısa dönemde düzeltme her zaman olabilir. İşte yetmişli yıllarda mesela şunu öyle gördük. Birkaç yıl boyunca artış gördük. iki binlerde birkaç yıl boyunca artış gördük. Ee, bu dönem birkaç yıl boyunca artış kolay değil ama ne diyelim, orta vadede e, henüz altın fiyatı pozitif görülüyor. Çünkü bu faktörlerden hiçbiri e, değişmedi.
E, ne değiştirebilir? A B D ile Çin arasında bir anlaşma değiştirebilir. Efendim, e, bu dolardan bir e, doların e, dünya ekonomisindeki yerini zayıflatacak bir faktör olarak görülürse, merkez bankaları altın almaya devam ederlerse A B D'den, İngiltere'den şey de gelebilir, müdahaleler de gelebilir. Ee, onlar bir parça şey yapabilir, e, piyasayı değiştirebilir. Ama onun dışında en azından önümüzdeki e, iki bin yirmi altı yılı için altının şeyi e, pozitif görülüyor. Eğer e, çevresel yükümlülükler, karbon emisyonu gibi şeyler veya doğaya zarar standartları değiştiği zaman, onlara uyum gerektiği zaman altın üretiminin maliyeti artıyor. E, o da şeyi ne diyelim üretimi e, bir parça üretim artışını yavaşlatıyor. E, dolayısıyla üretim cephesinde de bir şey var. Altın üretimi yani işte onsu ne diyelim üç bin sekiz yüz dolarsa ve bin beş yüz iki bin dolar arasında bir maliyet olmaya başladı e, son dönemde. Bir de böyle bir faktör var. Yani, yani üretimin artmaması da, hızlı artmaması veya artamaması da fiyat artışına elverişli bir şey sağlıyor. Birincisi Çin, ikincisi Rusya. Yani Türkiye otuz, yani beş, ne diyelim yirmi ton falan üretiyor. Çin üç yüz tondan fazla üretiyor. Sonra ikinci sırada iki yüz tondan fazla Rusya geliyor vesaire. Sonra Kanada geliyor. Ee, Türkiye ilk on beş yirmi arasında bir yerde. Ee, yani Türkiye'nin e, birkaç tonluk üretimi e, dünyadaki üç bin altı yüz ton üretimin yanında, yani e, ne diyelim üç bin altı yüz ton, e, otuz altı ton üretseniz yüzde bir mi eder? Yüzde bir eder. Şu anda bizim Merkez Bankası'nın altı yüz tona yakın galiba şeyi var. Altın rezervi var. Yani her yıl yirmi otuz ton eklediğinizi düşünün. Ne anlamı var? Bir ülkenin zenginliği yeraltı zenginliği değildir. Bir ülkenin zenginliği insanların kafasının içindeki zenginliktir. Enflasyon Türkiye'de halen yüksek. Altın hem enflasyondan korunma aracı hem de olası döviz kuru artışlarında altın fiyatı arttığı zaman bu ek bir getiri anlamına geliyor. O yüzden Türkiye'de altın talebi halen güçlü. Altın ithalatı da yüksek. Bu altın ithalatı cari açığı artırıcı bir faktör olunca ekonomi politikasında da cari açığı azaltmak, döviz kurundaki artışı engellemek temel olunca altın ithalatını azaltmak için iki bin yirmi üçte kota uygulamasına geçildi. Altın ithalatı kotaya bağlandı, yani izne bağlandı.
Ee, şey işte önce e, yılda on ton, on iki ton, şimdi on dört ton gibi bir kota dağıtılıyor. Ee, bu bir piyasaya müdahale her zaman istenmeyen sonuç verir. Kota olunca bir kota rantı ortaya çıkar. Ee, ve şey ne diyelim, e, arz eğer talebi o kota karşılamazsa iç piyasada ilave fiyat artışları gündeme gelir, e, marj artar. Şu anda bir de Türkiye'de öyle bir problem yaşıyoruz. E, işte şeyi görüyoruz, kuyum şey, e, sektörü e, altın bulamamaktan şikayet ediyorlar. Kota e, artırılsa bile dönemsel sıkıntılar oluyor. O da piyasa fiyatlamalarına yansıyor. E, bu kotayla gelen, ithal edilen altın talebi karşılamazsa piyasa fiyatı artar. O kesin. E, bu da e, ne diyelim, o talebin karşılanmasını gerektirir. O zaman da kaçak ithalat devreye girer. E, fiziki altın aslında e, şeye göre daha pahalı. Yani maliyeti var, işlem maliyeti, taşıma maliyeti var vesaire. E, normalde vatandaş, yani bir de o ölü yatırım, yani e, bankadaki para altında olsa hiç olmazsa ekonomiye giren bir para. Ama yastık altı ekonomiye girmeyen, verimsiz e, bir şey. E, dolayısıyla e, yani aslında bankaları tercih etmemiz gerekir. Ama bunu içinde insanları şey yapamazsınız. İşte o güveni e, sağlamak e, gerekiyor.